İsraf. İsrafta siz bir insanı kolay kolay cezalandıramazsınız. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir yaklaşımı var. İtibarda tasarruf olmaz.
Tasarruf olmaz.
Ya böyle şey olur mu? Esas itibar kazanmak için yapılan harcamanın tamamı israftır ve israfın da daniskasıdır. Çünkü ülkeye bir faydası yok. Birinin itibarını kazanmak, kazanması için yapıyorsunuz. Onun için buralar mutlaka ortadan kalkacak. Arkasından ilk adımlar, şu anda Cumhurbaşkanı ayrıldığı zaman iki bin civarında makam boşalıyor. Ne yapacaksınız siz burada? Tayinde liyakata önem göstereceksiniz. En önemli meselelerden bir tanesi. Biz bunu defalarca söylüyoruz. Ve altılı masa mensubu bütün siyasi partiler bunu söylüyor. Genel başkanları söylüyor.